Öncelikle tüm transferlerimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah takıma fayda sağlayacaklar, katkı sağlayacaklar ve ligi de en iyi yerde bitirmemize vesile olacaklar. Kagawa ile alakalı başkan da ifade etti, beraberdik. Çok yeni bir şey değil aslında. Kagawa Beşiktaş'ın gündeminde olan bir futbolcuydu. Özellikle başkanın ve transfer komitesinin, Umut Güner'in bayağıdır uğraştığı, üzerinde durduğu ve çalıştığı bir futbolcuydu. Ama bir şekilde olmuyordu. Kısmet son güneymiş. Şöyle bir olay gerçekleşti. Ben Başkan Şenol Hoca, Ali Naib'i normal sohbet esnasında işte takımın gidişatı, havadan sudan konuşuyorduk. Nasıl olur, nasıl biter vesaire gibilerden. Daha sonra tabii uzadı bayağı, benim aklıma şey geldi. Hocam Kagawa konuşuluyor. Nasıl bir oyuncu dedim. Hoca dedi ki iyi oyuncu dedi. Hocam bizde iş yapar mı dedim. Tabii ki yapar dedi. Hocam biz bunu niye almıyoruz o zaman dedim. Para yok ki Hüseyin'ciğim dedi. Hocam dedim ben sponsor oluyorum dedim. Tamam.
Elinizi taşın altına koydunuz.
Elimi taşımın altına koyarım ben dedim. Sen yeter ki bu şekilde onay ver dedim. O da benim açımdan bir sıkıntı yok dedi. Ali Naibi'ye döndüm. Ali'cim dedim ne kadar istiyorlar oyuncuyla alakalı? 1,5 milyon. Dedim ki 750 bin euro teklif edelim. Ne kaybederiz? Ya edemeyiz, nasıl olacak, Milan istiyor vesaire. Ne istiyorsa Milan'da oynasın, fark etmez. Biz 750 bin verebiliyoruz. Bakalım ne oluyor. Başkan da yanımızdaydı. Ali dedi 250 bin de ben veriyorum dedi. Git içeri dedi, 1 milyon teklif et geri gel dedi. Beşiktaş'ın cebinden bir kuruş çıkmadan bu transferi bitirelim dedi. Ali Naib içeri gitti. Tam 3 dakika sonra geldi. Başkanım hayırlı uğurlu olsun dedi. İş bitti dedi. Orada da kendi aramızda şakalaşıyoruz şimdi. 3 dakikada transfer bitti. 3 dakikada 2 gol attı. Gerçekten yani kısmetli bir iş oldu. Muazzam bir iş oldu. İnşallah da daha da iyisini yapacaktır. Tabii şunu da ben tekrardan ifade edeyim. Yani 3 dakikada bitmiş gibi gözükse de bir ay önce bulunan bir futbolcu değil. Yani Beşiktaş'ın sürekli gündeminde olan bir futbolcu. Burada transfer komitesinin de hiçbir şekilde çalışmaları, emekleri şey yapılamaz. O anlamda da Umut Bey'e de ben buradan ayrıca da teşekkür ediyorum.
Şimdi siz direkt birebir bu transferin içindeki kişisiniz.
Aha.
Herhalde bu konuyla ilgili de bu tam net yetki bilgiyi de sizden alacağız. Kagawa'da opsiyon var mı?
Opsiyon var mı yok mu konusu transferi, yani bu kadar güzel, başarılı ve hızlı gerçekleşen bir transferi farklı bir boyuta çekmek isteyen taraflar tarafından çok konuşuldu. Şöyle ki Kagawa'nın opsiyonu var. Nasıl var Kagawa'nın opsiyonu? Kagawa'nın opsiyonu öncelikle bizim kendi taraftarımızda var. Daha sonra bizim yönetimimizde var. Şöyle ki eğer taraftarımız Kagawa'ya yarım dönem boyunca sahip çıkarsa, Burayı kendisinin evi, yuvası gibi hissettirirse, akabinde biz de yönetim olarak ödemelerini düzenli yaparsak Dortmund'un Kagawa'yı bırakmama gibi bir şansı yok. Bunun tam tersini düşünürsek, burada kendini mutsuz hissederse, ödemelerini düzenli almazsa, istediğimiz kadar opsiyonu olsun, sene sonunda satın alma opsiyonumuz olduğu halde 5-6 milyon euro maaş ister, almamız mümkün olur mu? Olmaz. O yüzden opsiyonun olup olmaması hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece çok ince bir detay. Biz yeter ki taraftarla, yönetimle herkes üstüne düşeni yapsın, sahiplensin. Dediğim gibi opsiyon yönetimde, opsiyon taraftarda. Geri kalan sene sonunda sadece kağıt kürek işi olur.
Peki bu elinizi taşın altına soktunuz. Önümüzdeki transfer döneminde de Hüseyin Yücel'den böyle bir şey bekleyebilir miyiz?
İnşallah, inşallah ama başkanın da her zaman söylediği gibi öncelikle önümüzdeki sene kadro yapılanmasına giderken birazcık daha sirkelenip, birazcık daha ayaklarımızın yere basan bir bütçe üzerinden kurgulayacağız takımı. Herkes elini taşın altına sokacak. Sadece Hüseyin Yücel olarak söylemiyorum ben. Tüm yönetim kurulu üyelerimiz başta başkan olmak üzere elimizden geleni yapacağız. Ama öncelikle bu sezonu en iyi yerde, en iyi şekilde bitirmek.
Hüseyin Bey, peki Kagawa'nın devam etmesi halinde anlaşma yapılan Japon medya şirketinin araya girmesi söz konusu mu? Böyle bir plan var mı?
Kagawa'nın sportif tarafından ziyade aynı zamanda Beşiktaş'ın özellikle başkanın start verdiği yaklaşık 3-4 sene önce Beşiktaş'ın yurt dışına açılımı, özellikle de Orta Doğu, Japonya, Çin gibi bölgelerdeki açılımlarıyla alakalı muazzam bir proje olacak. Bununla alakalı zaten pazarlama departmanı bugünden start verdi. Start vermesinden ziyade şu an Japon firmaları bizi aramaya başladı. O nedenle Beşiktaş taraftarının Kagawa'nın transferiyle ilgili, bonservisiyle ilgili Mayıs ayında herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde bırakın Beşiktaş yönetiminin herhangi bir bonservis ödemesini, bu transferle alakalı çok fazla sponsorluk da çıkacaktır. Üstüne Beşiktaş bu transferden para bile kazanır.
Son olarak o zaman şuraya bağlayayım. Bilindiği gibi gerek Kagawa olsun, gerekse Galatasaray'daki Nagatomo olsun. Bunlar Japonya'da süperstar olarak karşılanan isimler.
Evet. Evet.
Mesela bu bağlamda Galatasaray'la beraber Japonya'da bir hazırlık maçı gibi bir şey düşünülebilir mi? Ya da düşünülür